İyi ki doğdun Ahmet Gökhan. İyi ki doğdun Musa. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar size.
Hadi bakalım. Hadi eniştenle beraber üfleyeceğim.
Fotoğraf çekin ama. Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Nice yıllarınız olsun.
Hadi yaklaşın, eriyor. Pastaya eriyor.
Yaklaşın, gel oğlum şuraya geç.
Sen eniştenin yanına git.
Hadi.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye.
Bıçak verin.
Hadi bir. Hadi bir, iki, üç. Bravo. Tut oğlum.
Hadi bakalım.
Tut oğlum beraber ha. Evet işte bu.
Ahmet Gökhan evlenirken de böyle yapın ha.
Ona göre deneyim kazan.
Deneyimi yap. Evlenirken böyle kes.
Okudunuz mu yazılarınızı?
Mutlu yıllar. Hadi bakalım. Okuyun yazınızı.
Hadi bakalım.
İkisi, ikisini birden kutladık değil mi?
Evet evet.
Gel öpeyim oğlum ben de.
Hadi bakalım.
Hadi hepimiz öpelim gel.
Sağlıklı nice yaşlarınız
İnşallah nice yıllara sağlıklı.
Nice yılları ailemizin
Tabii sen böyle yakında böyle yas.
Büyük adam olasın inşallah.
Reisi iyi ki doğdun. Bu da senin.
Siz aşağı gittiniz.
İyi ki doğdun.
Sabahtan beri telefon ding ding ding.
Kırmızı olsun, üç kuruş fazla.
Canım benim.
Ulan diyorum ya bu telefon diyorum.
Abla şu biberiyenin Geçerken.
Olsun, nice yaşların olsun.
Allah Allah diyorum bu telefona ne bildirimleri geliyor
Bak onun kapakları da düşmüş abla, o küp var ya mahvediyor buralara.
Şeyim var bir.
Kuzum benim.
Ya bir baktım ki şuraya çayımı kattım da oturdum. Doğum günü kutlama mesajları geliyor.
Ama gel bir lokmaya canım, olur mu?
Benim bugün doğum günüymüş. Oradan fark ettim ben.
Öptün mü oğlum?
Ana dedim şuraya oturdum.
Sen öpe oğlunu.
Benim bugün doğum günüymüş ya dedim.
Ben iki gün önce anneme söyledim.
Nice yılların olsun
Tamam işte.
Tamam, iyi günlerin olsun.
Ya biz alışık olmadığımızdan alışık olmayan doğum günü. Aynen öyle. Aynen öyle.
Büyük adam olasın inşallah.
İnşallah.